Tekrar merhaba. Doğayla iç içe olunca haliyle gaspi sineklerle, böceklerle iç içe yaşıyoruz. Bu arada kenarlarda hani korkuluk olmaması veya kedi tülü olmaması için hani söyleyenler olursa güvenilir bir yer. Yükseklik yok yani. Ve gitmiyor zaten. Aşkım. Aşkım, annem, annem, annem. Ay Allah'ım, bu nasıl bir sevgi, bu nasıl bir aşk, kurban olurum ya. Of, o kadar güzel ki, o kadar içime sokasım geliyor, inanın, çok güzel. Hayvan sevmeyenleri anlamıyorum yani. Şu güzelliğe bakar mısınız? Aşkım, aşkım, bebeğim. Uy, hadi gel annem oynayalım, gel gel gel. Ay Allah'ım, çok güzelsin ya, sen çok güzelsin. Aşkım, içime sokasım geliyor seni. Ah, doğursam bu kadar sever miydim? Daha fazla severdim herhalde. Hala kaldığımız yerdeyiz. Evet, oyun peşindeyiz. Şu an sadece oynamak istiyoruz. Sadece oynamak istiyoruz. Lütfen sizden ricam, kanalıma abone olun ve paylaşımlar yapın. Çok teşekkür ediyorum. Birçok videomuz gelecek daha inşallah sizlerle, sizin desteğinizle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.